Biraz şey baba, lekeli
İsmim Ali Çite.
Evet.
Çamköy Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Domatesle uğraşıyoruz. Kokteyl domates.
Ali Bey, kaç dekar alanda kokteyl domates üretiyorsunuz?
beş dönüme yakın. beş dekar.
Evet.
Satışlar e, şu anda durgun. E, beklentimiz, beklediğimiz gibi fiyatlar şu anda yok. Ama mecburen e, malımız kalitesi bozulmasın diye topluyoruz. Şu anda on iki civarı.
Hı hı.
Ama bizi e, on iki T L kokteylde bizi kurtarmıyor. on beş bandının düşmemesi lazım. Şu anda yurt içi.
Gidiyor.
E, bu ikinci hasatımız. Ürünlerimizi e, sabah yedide başlıyoruz e, çalışmaya. Akşam beş, altı bu kışın, ama yaz, yaz döneminde sekiz dokuza kadar çalışıyoruz. Yani çocuğa, çocuktan fazla ilgileniyoruz şu anda mahsullerimize. Kök başına üç yüz gram diyelim. Kokteylde e, o rakamlar normaldir. E, ikinci hasatta e, dört yüz gram civarı. Yani bu, bu her toplamada fazlalaşır. E, yıllık kök başına dört kilo, beş kilo civarı almayı düşünüyoruz. E, bu domates diğerine göre tercihi şu, e, bunu biz kendimiz paket yaptığımız için e, hale gidip beklemiyoruz.
Evet.
E, komisyonun önünde sattırıyoruz. O yüzden e, bize göre bu iyi. Pazarcılar ve manavlar alıyor.
Otellerde kullanılıyor mu? Oteller alıyor mu?
Tabii ki otellerde kullanılıyor. Üreticilik aslında e, çok güzel meslek. Seve seve yapıyoruz.
Başka seramız var mı Ali Bey?
Var.
Toplamda kaç dekar alanda üretim yapıyoruz?
Toplamda beş dekar. E, yirmi dört yıldır bu işi yapıyorum ben.